Ve çok komik bir Ozan Tufan Bella Hadid hikayesi var. Bir akşam yemeğinden dönüyoruz. İkimiz de jilet gibi giyindik. Tam önümüzde Bella Hadid yürüyor ama inanılmaz. Yani inanılmaz bir kadın. Ben de hayranlıkla baktım. Gazetecilerin arasından geçeceğiz. Müthiş bir kalabalık var otelin önünde. Ozan elini tutuyorum. Hani beni aradan geçirmesi lazım ya. Elim yani boşluğa gitti benim yani. Adam yok. Bir baktım bizimki kaptırmış. Bella Hadid önde. Bella Hadid'in hemen arkasında. <laughs> Ama Zeynep yani hedefi kilitli ve Allah ne verdiyse yürüyor. Bella Hadid'in de iki tane yani böyle var ya Herkül gibi bir koruması var. Bunu bir tuttular omzundan.
Hadi canım.
Bir tuttular. Bak nasıl biliyor musun? Zınk yani. Hani hemşerim nereye diyor yani adam. <laughs> Ozan da o kadar komik ki ben oradan şeyi duyuyorum Ozan'ın. Don't touch me falan dedi. <laughs> Ozan diyorum sen kime don't touch me diyorsun? Yani adam ikiye bölecek yani bizi orada. Neyse gittim yanına, benim sinirlerim tepemde. Yani bu arada Bella Hadid'de şöyle bir şey oldu. Kadın şöyle döndü. Ozan'a baktı. Yaptı ve gitti.
Hadi canım.
Ama Ozan nasıl biliyor musun? Mest yani. Ben o sırada Ozan'a bağırıyorum. Beni orada neden bıraktın bilmem ne. İşte rezil oldum ben. İnsan karısını bırakır mı falan. Bana yaptığı açıklama şu. Aşkım dedi ben fotoğraf için izin alacaktım. Sen ve Aren'i çekmek için diyor. Aren odada uyuyor bu arada. Hani panikten yalan söyleyecek. Çocuk yok. Biz çocuğu akşam yemeğine bile götürmemişiz yani. Neyse biz otele girdik falan. Ben Ozan'a bağır çağırım. O kadar mutlu ki. Böyle yaptı. Bana da üfledi. Böyle bir hikayesi var. Ve